Karavanda ilk kahvaltımız, ilk gecemiz 29 Ekim gününe denk geldi. Yağmurlu bir gündü. Böyle sabah 5 gibi yağmur başladı. Aslında güzel bir deneyimdi bizim için. Çünkü yağmur böyle karavana değdikçe çok güzel bir ses çıkıyordu. Bir de rüzgar da esiyordu. Sonbahar olduğu için yapraklar falan dökülüyor. Hani güzel bir ambiyans açıkçası. Zaten sabah yani hava o kadar temizdi ki sabahleyin 7'de uyandık yani ve güzel bir havaydı. Yani rüzgarlı olması ve yağmurlu olmasına rağmen çok temiz bir havaydı. Bol oksijen vardı. Böyle şimdi ilk kahvaltımızı yapıyoruz. Kahvaltımızı hazırladık. Nisan da uyandı. Nisan bugün ne?
Kalk.
Kahvaltı. <laughs> Nisan şu an kahvaltı yapıyormuş. Yumurtasını yiyormuş. Nisan karavanda ilk gecen nasıl geçti?
Nisan bence çok güzel uyudu ya.
Evet Nisan.
Hepimizden iyi uyudu.
Evet, en kaliteli uykuyu Nisan çekti. Gerçekten güzeldi. Ben daha çok Nisan'ın üstüne örtmekle <laughs> geçirdim geceyi.
Ama ben sevmiyorum diye dedi de.
Nisan sürekli örtüyü ittirdi. Ben sürekli Nisan'ın örtüsünü koydum. Böyle bir gece geçirdik açıkçası. Ama yani ilk gece için gerçekten güzel bir gece geçirdik. İyi.
Çadıra göre nasıl düşünüyorsun?
<laughs> Yani biz 3 yıl çadır kampı yapıyorduk.
Çocuk.
Değil mi Nisan?
Evet.
Nisan doğduğundan beri biz çadır kampı yapıyorduk. Böyle düşününce çadıra göre gerçekten çok konforlu. Ve hani yağmur yağdı mı, hava rüzgarlı olacak mı veya işte dışarı köpek gelecek mi, bir şey gelecek mi falan diye korkmuyoruz. Kapımızı kapatınca her şey güzel. Hatta tam tersi böyle yağmur yağsın, böyle güzel bir kahve içelim falan diye yağmurun yağmasını bekliyoruz. Bu anlamda çadıra göre çok daha konforlu, çok daha güzel bence.
Evet.
Evet.
O zaman afiyet olsun.
Yani. Aynen. O zaman bize afiyet olsun. <laughs> Hadi yiyebiliriz.
Evet, ortak yıkama alanlarında bu şekilde bulaşıklarımızı yıkayabiliyoruz.
Burada. Burada ne var?
Ne yapıyoruz Nisan burada?
Bulaşık yıkıyoruz değil mi Nisan?
Evet.
Anlat bakayım. Ne yapıyoruz şimdi burada?
Burası.
Bulaşık yıkıyoruz. Sen anneye yardım edecek misin?
Evet.
Aferin sana.
Nisan da bulaşıkları kurulayabilir.
Evet.
Değil mi? Kurulayıp kaldırırız.
Evet.
Burası da böyle.
Çocuklar burada.
Kahvaltımız bitti. Şimdi ne yapıyoruz Nisan? Kahve.
Kalkın.
Evet, kahvaltı keyfinden sonra hemen güzel bir Türk kahvesi yapalım dedik. Şimdi koyduk cezvemize kahvemizi. Değil mi Nisan?
Evet.
Evet.
Ben kahveyi çok gidiyordum.
Sen kahveyi çok mu seviyorsun?
Hı hı.
Nisan'cığım kahveyi kim sevmez ki? Değil mi? Özellikle kahvaltıdan sonra bir Türk kahvesi mükemmel olur. Şimdi hemen kahvemiz pişsin. Sonra dışarı çıkalım. Dışarıda güzel güzel keyif yapalım. Değil mi?
Evet.
Ormanın içerisinde Türk kahvesi çok güzel olur.
Bu da Nisan'a mı?
Bu da Nisan'ın, evet. Nisan'ın çocuk kahvesi.
Bu benim anne, bu bana ne?
Birazcık su takviyesi.
Evet, o seninmiş Nisan.
Anne biraz sıcak.
Bu Nisan'ın. Tamam anneciğim.
Evet, şimdi kahvemizi alıp dışarıda içebiliriz.
Sıcak koy. Sıcak.
Nisan hem kahvemizi döktü hem de söyleniyor şu anda. Niye söyleniyorsun Nisan? Biz kızmayalım diye kendi kendine söyleniyorsun değil mi?
Bence üste çıkıyor.
Üste çıkıyorsun şu anda.
Bak şu küçük.
Bak döktün, gördün mü kahvelerimizi?
Bak oraya da dökmüşsün. Şimdi üstün de kirlenecek, bu sefer de onun için alacaksın.
Evet, çocuklu olunca bu kadar keyif oluyor.
Yani gerçekten kahvem soğudu zaten Nisan yani.
<laughs> Kahve keyfi. Neyse artık olduğu kadar. Aa, ben de döktüm azıcık.
Demek çocuk <laughs> olmakla bir alakası yokmuş.
Sakarlıkla alakası var demek. Nisan bana çektin galiba <laughs> sakarlık konusunda. Ama güzel, eline sağlık.
Afiyet olsun.
Biraz da sol elle içiyorum ya, o yüzden düzgün tutamadım.
Evet, olabilir.
Nisan, sinirlerin geçti mi?
Sakinleştin mi?
Hı hı, tamam.
Nisan bence sinirlenmesi gereken kişi sen değildin. Ben kızmayayım diye sen üste çıktın. Değil mi?
Ben nasıl tutuyorum? Ben de bana parti gideceğim. Sana tuttum, gel sabah oynayacağım.
Sen Leliş ablanla oyna anneciğim.
Sana küstüm.
Peki tamam.
Küstün mü?
Yapacak bir şey yok.
Tamam neyse, barışırsınız sonra Nisan. Tamam mı? Şimdi kahvemizi içelim, sonra barışırız.
Tamam, kahveden sonra barışalım.
Burada da günlük aktivite yapabileceğiniz, gezip dolaşabileceğiniz bir tabiat parkı var. Ormanya Tabiat Parkı. İçeride güzel yürüyüş parkurları var, hobbit evleri var ve hayvanat bahçeleri var. Çok güzel vakit geçirebilirsiniz burada da. Biz de bugün burayı dolaşacağız şimdi. Değil mi Nisan?
Evet.
Bugün buraları dolaşacağız, hayvanları göreceğiz. Hadi koş bakalım. Nisan elini tut buraya. Burası da çocukların hayvanat bahçesi.
Hayvanat bahçesi.
Evet, girelim bakalım hangi hayvanlar varmış.
Bakalım. Açık anneciğim.
Açıkmış, evet.
Burada hayvanlar varmış.
Bak hangi hayvanlar olduğu yazıyor. Koyun, at, tavşanlar bu taraftaymış. Kanatlılar bu taraftaymış.
Yağmur yağdı. Şu an sonbaharda olduğumuz için böyle bakın. Şu an yağmur tanecikleri hala yağmur yağıyor. O yüzden biz de biraz üşüdük. Karavanımıza girdik. Bir çay demledik. Şu an çayımızı yudumluyoruz. Bir yandan da yağmuru izliyoruz böyle. Bu şekilde sonbaharın tadını çıkartıyoruz. Nisan, ne yapıyorsun bebeğim?
Fıstık yiyorum.
Fıstık yiyormuş. Nisan çayla birlikte kuru yemiş yiyormuş. Evet. Sonbahar geldi artık. Değil mi Nisan?
Evet anne.
Evet anneciğim. Peki sen ne yapıyorsun burada böyle?
Fıstık yiyorum.
Fıstık yiyorsun. Peki o zaman.
Kulemiş.
Kuru yemiş yiyorsun. Peki anneciğim.
Aslında bizim niyetimiz bir gece kalmaktı.
Aynen.
Ama burayı çok sevdik.
Ortamı sevince o yüzden 2 gün kalmaya karar verdik.
Bir gece daha kalacağız ama akşam yemeğine yapacak bir şeyimiz yok.
Bir sıkıntımız var.
Dolayısıyla şimdi market arıyoruz. Makarnadır bir şeydir bulup akşam yemeğine yapacak.
Aynen. Bakalım akşam yemekte ne pişirebileceğiz.
Bayağıdır yürüyoruz, herhalde bir kilometre oldu.
Anne bana kinder alacak.
Aynen.
Anne bana kinder alacak.
Şurada caminin yanında bir tane market varmış, oraya.
Evet. Nisan'da yürüsün diye ona sürpriz yumurta sözü verdik.
Evet.
Diğer türlü yürümüyordu.
Nisan'da sürpriz yumurta istiyormuş.
Aynen.
Anca öyle ikna edebildik yürümeye.
Market bulursak.
Ama kinder.
Aynen. Evet, Kinder alacağız.
Hem de Kinder olacakmış.
Aynen. Nisan ancak böyle ikna oldu.
O zaman şu marketi bulalım da alalım bir şeyler artık. Şu market yazısından en az 5 tane gördük. Nisan bayağı isyan etti ama en sonunda ulaştık.
Ve çıka çıka köy bakkalı çıktı yani.
Köy bakkalı. Yani zaten onu bekliyordum. Başka da bir şey beklemiyordum yani.
Çok bir şey bulamadık. Sadece hazır dondurulmuş köfte
<laughs> Köfte.
Kinder adı kinder.
vardı.
Kinder, evet. Nisan'a Kinder'i aldık sonunda.
Bir de makarna aldık. Köfte makarna yapacağız artık.
Köfte makarna. Bu akşamki menü olacak artık.
Anne nenem, anne, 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 anne.
Aynen. Yine de beklenmedik gün için iyi yani. Heh.
Nereye batağına?
Gene makarna be.
Yine makarna ya diyor.
En son ne zaman makarna yedik?
<laughs> Bizi uzun bir yol bekliyor ama şimdi.
Aynen.
<laughs> Hadi gidelim.
Marketten aldık. Alışverişimizi yaptık. Şimdi hemen akşam yemeğine başladık. Bir yandan köfte yapıyorum. Bir yandan da makarna. Bir de böyle domates ve soğan varmış. O da böyle uydurmasyon bir salata olsun dedik. Öyle. Şimdi yemeği yapalım bakalım.
Ben
Nisan sen ne yapıyorsun?
de oyun oynuyorum.
Sen de oyun oynuyorsun.
Nisan da oyun oynuyor ben yemek yaparken.
<laughs>
Giderken bir tane böyle hediyelik eşya satan yer gördük arkadaşlar. O yüzden bir de dedim ki karavanın hani ilk deneyimi. O yüzden mutlaka bir anı kalsın istedim. O yüzden böyle bir işte nazar boncuklu vazo gibi, saksı gibi bir şey aldık.
Ben oyun oynuyorum. Ben de oyun oynuyorum. Ben de oyun.
Evet, evet Nisan da oyun oynuyor.
Evet, sen oyun oynuyorsun.
<laughs> Aynen.
İlle gireceksin Nisan görüntüye.
Aynen öyle.
<laughs>
Yani dedim ki hani şu an evet daha çiçeğimiz yok ama en azından saksımız olsun dedim. Böyle boncuklardan oluşan bir çiçek olsun. Böylelikle karavanımızın ilk deneyiminden bir hatıra kalmış olur diye düşündük.
Ne?
Çok mu acıktın Nisan? <laughs> Tamam bak, köfteler yavaş yavaş pişiyor. Tamam.
Yemeğimiz hazır. Meyve suyunu da açayım Nisan, ver. Bu arada arkadaşlar meyve suyunu ben kendim yapıyorum. Böyle soda şişesine falan koyuyorum. Vişne suyuydu bu. Nisan çok seviyor vişne suyunu çünkü. Ve hatta bizim evde herkes vişne suyunu çok seviyor. O yüzden karavanımıza da bu soda şişelerine koyduğum meyve suyu hemen geldi. Hadi o zaman açayım ben bunu. Artık yiyebiliriz akşam yemeğimizi.
Evet.
Yani Nisan'cığım bu şartlarda bu kadarcık artık yiyoruz, tamam mı? Hadi bakalım, al anneciğim, dökmeden yiyorsun, tamam mı?
Tamam.
Hadi afiyet olsun o zaman.
Hadi afiyet olsun. Nisan ya. Hadi ye bakalım. Çok acıktım diyordun. Biraz önce masaya elini vuruyordun. Ye bakalım.
Evet, şimdi de film keyfi yapıyoruz.
Evet.
Nisan'la Karlar Kraliçesi'ni izliyoruz burada. Televizyonumuz, ışıklarımızı da böyle ayarladık.
Evet, Nisan çok sıkıldı çünkü. Onu eğlendirecek bir şeyler yapmamız gerekiyordu. Birazcık karavanı süsledik ışıklarla. Nisan koltuklara da ışık koymamı istedi. Şimdi o yüzden Nisan'ın istediği şekilde Karlar Kraliçesi'ni izliyoruz.
Yeter ki Nisan dursun.
Aynen, yeter ki Nisan ağlamasın yani.
Hadi o zaman izleyelim.
Sizi 5 dakika sonra çıkartacağız.
Arkadaşlar Nisan'ın uykusu geldi. Çünkü artık saat 11'e geliyor. Filmi de bitirdik biz bu arada. O yüzden artık yatakları yapalım, uyuyalım çünkü Nisan'ın uykusu geldi. Değil mi Nisan?
Evet.
Evet. O zaman hemen yatakları kuralım.
O zaman toplayalım şuraları.
Aynen.
O zaman hazırız.
Evet. O zaman uyuyabiliriz.
Yatabiliriz.
Hadi yat bakalım.
İyi geceler biz o zaman.
İyi geceler.
Görüşürüz sabah. <laughs>
Hadi yat bakalım.
Evet, gün doğuyor. Biz de yavaş yavaş yola çıkacağız. Şimdi arabanın elektrik bağlantılarını çözelim. Bundan bahsetmeyi unuttum burada. Elektriğe bağlayabileceğiniz güzel yerler yapmışlar. Buradan elektriğinizi, suyunuzu alabiliyorsunuz. Boşaltma istasyonunuz da var. Şunu da şöyle çıkartalım. Boşaltma istasyonu da şu ileride. Şuraya boşaltıp suyu da doldurabiliyorsunuz. Ve güzel tarafı bunların hepsi ücretsiz olması. Burada konaklayabiliyorsunuz ücretsiz bir şekilde imkanlardan faydalanabiliyorsunuz. Şimdi bunları toparlayalım.
Arkadaşlar biz artık hani iş Olmasından dolayı dönüyoruz. Hatta bir gece fazla bile kaldık. Ama artık hani birazdan işe gitmem gerektiği için dedim ki artık yeter, hadi gidelim. Şimdi gidiyoruz. Nasıl geçti ilk kamp deneyimimiz, karavan deneyimimiz?
Bence gayet güzeldi ya. Çok güzel geçti.
Evet, yani tabii bunda gittiğimiz yerin de büyük etkisi oldu. Yani orada elektrik olması bizim için güzel oldu. İlk gün çünkü güneş vardı. Güneş panelimiz yeterli elektriği sağladı ama ikinci gün yağmur olmasından dolayı yeterince güneş paneli enerji depolayamadı. O yüzden elektriğin orada dahili bir şekilde olması bizim gerçekten işimizi kolaylaştırdı. Yani biz Ormanya'yı çok beğendik. Bu anlamda Kocaeli Büyükşehir Belediyesi güzel bir hizmet sağlamış orada. Yani gönül rahatlığıyla ailenizle birlikte işte karavanla veya çadırla kamp yapabilirsiniz. Güzel vakit geçirebilirsiniz. O zaman görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.